Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Ben Erkan Can Kardeşler, Can Kardeşler ailesinden izleyen herkese saygılar, sevgiler olsun. Biliyorsunuz kanalımızda hep güvercinlerimizi paylaştık. Uzun zamandır da zaten güvercinlerime bakamıyorum işimden dolayı. Eski mesleğime geri döndüm. Şu an Avusturya'dayım. Hollanda'dan çıktım. Avusturya'ya geldim. İstikametim Sırbistan. Belgrad'a gideceğim. Şu an bir park yerinde hafta sonuna denk geldik. 24 veriyorum. 24 yapıyoruz. Ve bu akşam saat 10'da buradan yürüyeceğiz. Bu benim şimdilik ilk videom olacak. İlerleyen günlerde sistemimi falan aldığım zaman daha güzel paylaşımlar yapacağım. Yol paylaşımları, araç paylaşımları, Avrupa bilgileri olsun. Bildiklerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Benzinlikteyim. Lavaboya kadar gittim oraya. Elimi yüzümü yıkadım. Burada havalar çok sıcak. Şu an 24 derece, daha öğlen olmadı. Aracın içinde yatılmıyor zaten. Aracımız da burada. İnşallah bundan sonra sizlere yol videoları paylaşacağım. Daha ve güzel olacak. Aracımızı kontrol ediyoruz. Mühürlü. Mühürlü ve Sırbistan'a doğru gideceğiz. İnşallah bu tarz video sizler için iyi olmuştur. Yani iyi olur. Bilmiyorum, iyi düşündüm mü? Aslında pek niyetim yoktu. Pek niyetim yoktu ama zaten başlayalı gene 3 ay oldu. Tırcılar da, pardon, bir sene oldu. Hemen hemen bir sene oluyor. Aracımız da bu arkadaşlar. Scania. Babacan camımızda yazıyor. Gördüğünüz gibi. Aracımıza binelim. Dışarısı gerçekten çok sıcak. Öyle bir hava var ki durulmuyor. Anahtarları bulursam kapıyı açacağım. Evet abiler. Sineğe bak abi. Bu ne kadar büyük bir sinek. Adam yer bu sinek ya. Aracımızın içini biraz havalandıralım.
Bu benim sağ koltuğum. Keyif yapıyordum. Aa, çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. Şimdi park klimasını da açtığımız zaman içerisini bir soğuturuz. Gerçekten video yapmayı da özledim. Uzun zaman oldu. Ayakkabılarım şöyle. Uzun zaman oldu video da yapmayalı. Bundan sonra böyle tır videoları yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yolları çekeceğim. İşte elimden geldiği kadar paylaşmaya çalışacağım. Bilgilerimi, bildiklerimi. Yardımcı olabilirsek arkadaşlarımıza ne mutlu. Bunu buraya koyuyorum ki navigasyonumuz şöyle dursun. <clears throat> Hemen koltuğuma da geçeyim. Camlarımı da açayım. Şunu da bilgilendirmek istiyorum. Güvercin videolarımı bıraktım. Çünkü neden? En son videolarımı izlediyseniz güvercin. Abi ben besliyorum, yavru alıyorum, büyütüyorum, uçurmaya çalışıyorum. Tam hayvan oyuna girecek, atmaca alıyor. Hayvan tam oyuna girecek, atmaca alıyor. Camlarımızı komple açalım abi. Ve tamam. Burayı da kapattık mı? Güneş gelmesin. Aynen koltuğumuza da geçelim abi şöyle. Kontağı kapatalım. Aracımız Scania. Aracımız Scania S serisi 520 V8. Şuradan da gördüğünüz gibi. Üst yatağımız yok. Aracın üst yatağı yok. Böylesi daha güzel. Dolap olması. Zaten çift şoför çalışmıyoruz. Bizim işimizden dolayı çift şoför yasak. Yani gidemiyoruz. Havaalanlarında çalıştığımız için yanımızda kimseyi götüremiyoruz zaten. Havaalanının içine giriyoruz biz uçakların yanına kadar. Yani yüklerimi ben uçaklardan alıyorum. Uçaktan indirip direkt bana benim dorsaya yüklüyorlar. Şimdi gelelim konuya. Güvercin neden biz uçurmuyoruz? Neden artık güvercin videoları yok? Dediğim gibi arkadaşlar artık beni bezdirdi. Beni gerçekten bezdirdi. Ne diyeyim?
Yaklaşık işte en son ne zaman videoyu çekmiştim? 3 seneye geçiyor, 4 sene olmuştur. İnanın 4 senedir bile şey yapmıyorum. Kuşları dışarı çıkartmıyorum. Kümeste duruyorlar. Sadece yem, su veriyorum. Böyle 3-5 ayda bir belki dışarı çıkartıyorum bahçeye. Kümes gerçi havalı. Kümesimi değiştirdim. Tel demirden böyle bir kümes yaptım. Her yerden hava dalıyor. Yani kuşların pek dışarı çıkmaya şeyi yok. Siz söyleyin. Gerek duymuyorlar yani. Çünkü ihtiyaçları her şey kümeste var. Ben size bu videoyu bilgilendirmek için paylaştım. Arkadaşlar yani YouTube'a başlıyoruz tekrardan. Eskiden kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şöyle ya çok arkadaşlar bildiğiniz gibi değil, Parktayım Avusturya'da o kadar çok gurbetçi yığını var ki, o kadar çok gurbetçi yığını var. Onları gördükçe içim gidiyor. Yaklaşık 10 yıl oluyor Türkiye'ye gidemiyorum. Allah bir gün bana da nasip eder inşallah. Birkaç problemler yaşadım. Ağır bir ameliyat geçirdim. O yüzden de çalışamadım zaten. Birkaç sene evde kalmak zorunda kaldım. Ameliyatımdan dolayı. Şimdi tekrardan işe başladık bu sene. Şimdi ilk senemiz, ilk sene başlayıp da diyemeyiz yani izine gidiyorum diye. O yüzden bir şey demedim. Artık seneye kaldık. İnşallah. Buraya kadar şimdilik tamam. Ne diyelim? Bilgilendirmemizi yaptık. İzleyen bütün arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Yorumlarda belirtirseniz de sevinirim. Güvercin değil de tır videoları nasıl olur sizce? Paylaşımları. Bundan sonra inşallah yollarda görüşeceğiz. Buradan Can Kardeşler ailesinden bütün bizi seven, sevmeyen bütün dostlarımıza saygı ve selamlar olsun. Videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Çünkü şu an zaten camlar falan kapalı. Hani tırı da sonra ilerleyen günlerde anlatırız. Aracımızı gösteririz, anlatırız. Buradan herkese kucak dolusu saygılar, sevgiler. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Tatile giden bütün arkadaşlarıma hayırlı tatiller, kazasız belasız Türkiye'ye gidip gelmek nasip olsun inşallah hepsine. Buradan kucak dolusu sevgiler. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler, cansınız.